Merhaba arkadaşlar. Bugün OUST diye bir şirketi analiz edeceğiz. Bir arkadaşımızın isteği üstüne Twitter'dan mesaj atmıştı. Tabi biraz geç oldu ama artık tabii çok, çok da geç olmadan analiz etmek istedim. Şimdi şirket düşük fiyatlardan çıkmış yukarı doğru ilk başta. Şöyle haftalık grafikte bakarsak ya da aylığa geçelim. Bu fiyatlardan buraya gelmesi, yani hissenin 6 dolara 2 dolara düşmesi reverse split yapmış olabileceği anlamına gelmekte. Bazıları mesela 2000, 20 bin dolardan inenler oluyor böyle 2 dolara. Bu hisse o zaman 20 bin dolara işlem yapmış değil. O anlama gelmiyor. Hisse reverse split, yani piyasadaki hisse sayılarını çoğaltıyor finansman sağlamak için. Bundan dolayı da hisse fiyatı düşüyor ve geride kalan fiyatlarda yüksekmiş gibi görünüyor. Ama gerçekten böyle olup olmadığını bu hissenin tarihsel verilerine bakarak anlamamız gerekiyor. Ama genelde bu tür hisseler dediğim gibi reverse split yapmış hisseler oluyor. Şimdi günlük grafiği geçtiğimizde bu hissenin bakın şu bölgeyi kırmaya çalıştığını, 3 kere denediğini, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 burada da denemiş ve burada daha sonra aşağıya doğru trend halindeyken bakın dipler daha da dip olmuş. Daha sonra bu değişmeye başlamış. Şurada yukarı doğru dönmeye başladığını görüyoruz ve burada büyük bir işlem hacmi var. Burada da büyük bir işlem hacmi olmuş fakat geçememiş önceki bölgeyi. Büyük bir işlem hacmi gap'la devam etmiş. 200 periyodu geçmiş. 20 periyotta yukarı doğru, 20 periyotta destek görüyor ve yukarı doğru çıkmaya başlıyor. Bundan sonra büyük bir gap oluşturuyor ve burada da büyük bir işlem hacmi var. Bu işlem hacimleri önemli. 17 milyon mesela şurada görüyoruz işlem hacmini.
Bu işlem hacminden sonra oluşan büyük çubuk çok bir miktar geri bırakmamış. Burada da bir formasyon oluşturmuş. Tekrar yukarı doğru. Bakın bu büyük işlem hacmi olan çubuklar önemli oluyor. Onun geçilmesi önemli oluyor. Mesela şu bölümde bu büyük işlem hacmi olan çubuğun üstüne geçmesi bizim için iyi bir şey olacak. Mesela bu burada geçmiş. Tekrar aşağıya ve bu aşağıya inişte büyük işlem hacmi olan çubuğun üst kısmında oluyor. Ve 20 periyot destek oluyor. Ve çok güzel bir buy setup, alım formasyonu, fırsat alım formasyonu. Bundan sonra 21.95'te almış olsak da mesela bu da çok güzel bir örneği arkadaşlar, bakın. Aldığınız her zaman direkt artıya geçecek anlamına gelmiyor. Mesela şurada aldığınızı düşünün. Yukarı çıkıyor. Bir gün eksiye geliyor. Ama stopunuz burada kalıyor. Stopunuzu hemen değiştirmiyorsunuz. Çıkıyor. Sonra geliyor, eksi oluyor hesabınız. Sonra tekrar artı oluyor. Sonra tekrar biraz azalıyor. Eğer burada almış olsaydınız. Sonra böyle devam ediyor. Tabii şu anda herhangi bir formasyon yok. Ama burada trend yukarı, 20 periyot yukarı. Daha geriye bakarsak burada bu tür hisselerde arkadaşlar bakın şu bölge direnç olabilir. Geriye doğru bakmamız gerekiyor. Çünkü bu düşüş yapan hisselerin arka planda geriye baktığımızda direnç destek noktalarında iz olarak bıraktığını görmekteyiz. Eğer bu noktayı geçebilirse daha sonra tabi burada tekrar haftalık grafik bu. Günlük grafiğe geçelim. Bakın tam bu direnç bölgesinde geri dönüş yapmış, ortalamadan uzak. Buradan geriye gelebilir. Bundan sonraki harekete bakacağız. Eğer bunu herhangi bir şey olmadan geçerse belki 50'ye gelebilir diyebiliriz. Tabi bu tamamen fiyat hareketine bağlı. Bu söylediğim tamamen varsayıma bağlı. Varsayım nedir arkadaşlar? Önceki nokta bizim hedefimiz oluyor. Önceki destek direnç noktası buraymış. Aşağıya inerken şu anda oraya gelmiş. Aynı bölgede günlüğe geçelim.
Ve bugün itibariyle biraz geri dönüş olmuş ve kuyruklu bir çubuk yaratmış. Bunun altına geçme durumunda tekrar 20 periyoda gelebilir. Sağlıklı bir iniş nasıl olur? 20 periyoda gelir. Oradan tekrar çıkar ve bu bölgenin üstüne geçer. Sağlıklı olmayan nasıl olur? Gelir, hızlı bir şekilde çakılır 20 periyoda, döner, tekrar devam eder. Bu sağlıklı olmayan. Ya da yatay gider bu bölgede, sonra aşağıya döner. Bunlar da aşağıya dönüşü ifade eden hareketler olur. Evet, umarım farklı şekillerde anlatmaya çalıştım. Bu hisse analizde sizin için yardımcı olmuştur. Tabii bunlar alsat tavsiyesi değil. Bunları anlayıp kendinizin de daha iyi uygulayabilmeniz açısından yaptığım analizler. Çünkü fiyat hareketi bizim analizi yaptığımız zamandan sonra gelişmelere göre farklı senaryolara göre farklı yollar izleyebilir. Trend tanımı bizim için burada önemli. Trend nedir? 20 periyot yukarı çıkıyor. Yüksek tepeler ve yüksek dipler oluşuyor. Bu bizim için trend tanımıdır. Bu sağlanıyorsa trendin devam edeceğini kabul ederiz. Evet, bugünlük de bu kadar. Bu videoyu da beğendiyseniz yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu videolara devam edeceğim.